Süper olabilirim ama <laughs> kahraman değilim. Müziği alayım.
Kanka iyi misin? Ne oldu lan? Ne oldu?
Cigo, giy abi üstünü. Hemen içini falan giy. Evet, Batuhan tercihini kırmızı bir Nike'dan yana kullanmış. <laughs> Güzel bir kombin olmuş ama. Evet, Merve de 39 numara.
Beğendiniz mi? Ya <laughs> 37.
<laughs>
Tamam, benim başka bir şeyim yok.
Evet sevgili dostlar, Kartepe sabahından herkese merhaba. Biraz sonra Kartepe'ye doğru yola çıkacağız ve şu an kayak malzemelerimizi almak için Kardan Adam kayak malzemelerinin satış noktasına geldik. Kiralama noktasına geldik. Buradan hem kiralama hem de satış işlemleri gerçekleşiyor. Burada montumuzu, daha doğrusu montunuzu, kayak malzemelerinizi, snowboardunuzu, eldiven vesaire tüm aparatları kiralayıp yukarı doğru çıkabiliyorsunuz. Şimdi biz de sabahın ilk ışıklarıyla, biraz önce ezan okundu. Sabahın ilk ışıklarıyla Kartepe'ye doğru çıkacağız ve maceramıza başlayacağız. Şu iki board'u yan yana bir koyar mısın? Ne fark var bakayım.
Hakikaten bir koy.
Evet. Birisi Elit 180 TL, birisi
Daha minik bu.
Evet, Solomon benimkisi. <laughs> Elit olmayan.
<laughs> Evet arkadaş, sabah kazığı. <laughs> Geçen seneden bu yana ne kadar zamlanmış?
Biz hep 200'e alıyorduk sanki hepsini. Pantolon falan.
Biz almadığımız. Biz geçen sene board'u kaliteli olanı, yeni olanı 130 liraya kiralamıştık. Şimdi eskisini 130 liraya kiraladık.
İşte bu.
Hafta sonu kampçılarının bir yeni videosuna daha hoş geldiniz.
Ezgi Derinbay. Et Ezgi Derinbay.
Videodayız, öyle söyle. <laughs> Biri mücadele ediyor burada. <laughs> Hava şu an bayağı güzel. Biz ilk geldiğimizde sabah 6-7 gibi eksi 4 dereceye kadar neredeyse düşmüştü. Şu an güneş açtı arkadaşlar. Gerçekten güzel bir hava var. Geçen sene geldiğimizde burada çok acayip bir sis vardı arkadaşlar. Göz gözü görmüyordu. Manzarayı da görememiştik. Bu sene bu manzara bize de ilk oldu. O yüzden manzaranın tadını çıkartıyoruz. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Tepede görüşürüz.
Kartepe'den hava açık olduğu zaman arkadaşlar Sapanca ve İzmit'teki Körfez Denizi, hani Marmara Denizi'ni görebiliyoruz. Gerçekten çok güzel bir görüntü oluyor çünkü şehirde bir damla bile kar yokken burada yaklaşık 1 metre karın içindeyiz.
Yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go.
Az önce telefondan baktık ve şu an -8 derece bulunduğumuz yer. Gerçekten herhangi bir yerimiz açıkta kaldığı an inanılmaz şekilde etkileniyoruz. Şu an cumartesi günü, daha sezon yeni açıldı. Geçen hafta açıldı. Ve de biz de hemen bunu fırsat bilip geldik buraya. Fakat çok fazla sıra var. Yani biz bir daha kesinlikle cumartesi veya pazar burayı tercih etmeyeceğiz. Yeterince yeteri kadar eğlenemiyoruz. Çünkü yeteri kadar kayamıyoruz.
Arkadaşlar buraya gelmek için eğer İstanbul'daysanız yaklaşık 1,5 saatlik bir mesafe mevcut. Sabah saat 9'a 5 kala skipasslerin açıldığını söylemek gerekirse yani buraya 8.30 gibi gelmeniz gerekiyor.
Aynı zamanda şunu da söyleyelim. Skipass ücreti de tam gün için 200 TL. 3 tane pist var. Onu da söyleyelim aslında. Temel olarak hani telesiyejler 3 tane yere çıkıyor. 2 tanesinin adı Kartepe diye geçiyor. Bir tanesinin adı Geyik Alanı diye geçiyor. Geyik Alanı da biraz daha alçak ve de kolay, en kolay ve kolay pistlerin olduğu bölge. 2 tane telesiyej, bir tane T-bar var. T-bar şu an kapalı. Kapalı olduğu için zaten diğer alana şu an geçiş yapamıyoruz. Zaten benzer pistler, bu sıkıntı değil fakat kalabalık olması gerçekten büyük bir problem.
Şimdi bir tane kayış yapacağız arkadaşlar. Aşağıda görüşürüz. Evet, yerde mücadele veriyorlar. <laughs> Normal şarkının devamı.
Hop düştü.
Hazır mıyız? Hadi.
Thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go.
Oğlum ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu?
Omzumu oynatamıyorum lan.
Omzun mu? Tamam.
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Evet sevgili dostlar. Pit stop. Neydi? Pit stop. Pit stop. Neydi? Formula 1'lerin neydi? Piston. Piston patladı. Evet, bakım yaptırdık. Bakım onarım çalışmaları. <laughs> Evet, kısa bir ara verdik arkadaşlar. Bir bakım onarım çalışması yaptırdık. Şimdi tekrar gidiyoruz zirveye.
Evet arkadaşlar, şunu söyleyebiliriz. Şurası revir noktası oluyor Kartepe'de. Kayakları, skipass'leri aldığınız yerden içeri girdiğiniz zaman içeride mevcut, acil durumlar için kullanabilirsiniz. Küçük aksilikler başımıza gelebilir. Tabii ki her zaman başımıza gelir. Her zaman da daha büyüğü gelmediği için şükrediyoruz. Ama asla pes etmiyoruz. Asla umutsuzluğa kapılmıyoruz. Ve her zaman nasıl devam edebilirim, nasıl yapabilirim'i düşünüyoruz. Ve bugün de aynı şekilde öyle yaptık. Küçük sakatlanmalarımız var ama hiç problem değil. Hepsi geçti. Hepsi daha iyi de olacak. Bugün mükemmel bir pistte, bol karın içinde, zaten bol karı da belli etmek için şu an bu ortamı seçtik. Güzel bir gün geçirdik.
Evet arkadaşlar, şimdi kolumu görüyorsunuz, rahat rahat oynatabiliyorum. Gerçekten güzel sokucu, yani omzumu yerine sokucu bir tane doktor vardı. Omzumu direkt yerine soktu. Neyse, küçük bir kazayla devam ettik arkadaşlar günümüze. Evet, şimdi şundan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bu kayak birazcık pahalı ve gençlerin, yani bizlerin öyle çok kolay kolay yapamayacağı bir spor maalesef. Buraya gelirken arkadaşlarımızın aracıyla geldik. Onlara bol bol teşekkür ediyorum. Şu an videoda izliyorlardır. Onların araçlarıyla geldik. Gerçekten zor ve pahalı bir spor.
Kartepe'de bir otel var. Green Park Otel diye geçiyor. Zaten hani oranın işletmecisi bu otel. 50 TL bir otopark ücreti oluyor sizde girişten. Ayrıca skipass kişi başı günlük 200 TL şu an tam gün olarak. Skipass'te arkadaşlar 50 liralık depozito ücreti alıyor sizden. 50 lira nakit istiyor. Yanınızda nakit bulundurun, işe yarıyor gerçekten. Tepelerde de kafeler var. Kafelerde genelde hani nakit istiyor ama kredi kartı da var. Orada da işte küçük şeyler bile gerçekten pahalı. Su 5 lira falan yani.
Çay 10 lira arkadaşlar. İçtiğimiz çay.
Çay 10 lira mı lan?
Aynen, çay 10 lira.
Çay 10 lira mı verdin?
Vallahi hani.
Hepsine mi?
<laughs> Hayır kanka. Çay 10 liraydı vallahi.
Oha.
Afiyet olsun.
<laughs> Eyvallah kardeşim.
<laughs> Sıkıntı yok, güzeldi.
10 lira olduğunu bilseydim içmezdim.
<laughs> Hayatımda içtiğim en güzel çaydı, öyle söyleyeyim.
<laughs>
<laughs>
Ya biz bu aşamaya gelene kadar yaklaşık 3 sene harcadık. Kamp gibi aynı. İlk önce geldik, bir eksiği, ya bu kesin alınması gerekiyor dedik, aldık. Hep bu şekilde ilerledik ve de birçok kayak merkezine de bu şekilde gidip planlar oluşturduk. Her zaman bir eksiğimiz oluyordu. Ama şu an yoktu sanki bugün çok şükür bir sıkıntımız.
Bence de.
Bir tek board'u kiralıyoruz. Board da gerçekten çok pahalı arkadaşlar. 3000 lira civarında board. Bundan dolayı şu an kiralıyoruz. Ama ileride kesinlikle alacağımız bir ürün yani. Çünkü çok önemli. Çok fazla fark katıyor.
Umarım bu video sizin hoşunuza gitmiştir ve videonun devamlılığı için lütfen aşağı yorum bırakmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar.
Hadi o zaman. Bay bay.
Hoşça kalın.